Bulgurlu köz biber dolması. on adet kırmızı biber, beş yüz gram ince bulgur, iki avuç maydanoz, iki üç dal taze nane, bir su bardağı ceviz, yarım limonun suyu, yarım çay bardağı nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber.
Kirazlar gitti.
Biraz tuz ve karabiber. Anneciğim bunu atar mısın fırına? Kaynar su sadece üzerini geçene kadar şöyle kapatalım da su hiçbir yere gitmesin. Heh, biz de bu esnada senden ceviz kırmanı isteyeceğim.
Ne yapacağız?
Su kalmadı altında. Neden çok su koymadım? Çünkü iyice birbirlerine yapışmasını istemiyorum. Biraz böyle diri diri kalsınlar. Şimdi tam bu esnada biraz daha zeytinyağı. Neden zeytinyağı? Bu da bulgurun birbirine yapışmasını engelleyecek. Şimdi Ayşe ablacığım her şeyi bunun içine atabiliriz.
Tamam. Yeter mi bu?
O yeter mi ya? Baksana ne kadar var. Bu bile yetmez. Her aşamada harmanlıyorum. Harmanlamamın sebebi hem tabii ki malzemeler birbirine karışsın ama daha da önemlisi sıcak olduğu için her harmanlayışımda soğumasını sağlıyorum. Mis. Biberlerin kalınlığı, büyüklüğü her şey fark eder. Oo, yumuşacık. Böyle kabuğu soyulabilecek kıvama geldiyse çok kolay soyuluyor. Bu bizim için yeterli. Şimdi bunun biraz soğuması lazım. Şimdi bunun iyice soğudu. Güzel bir nar ekşisi kullanmak lazım. Çünkü tadı çok fark ediyor.
Ne kadar koyacağım?
Ne kadar mı?
Nar ekşisi.
üç dört çorba kaşığı mesela. Ne istiyor hocam?
Azıcık da limon.
Limon. Yönetmen işte ne derse yapacaksınız. İyi mi bu kadar? Bence yeter hocam o kadar. Bunu ben böyle göbeklerini açıp dolduracağım ama isterseniz tam buradan sapından kesip içinde doldurabilirsiniz. İkisi de olur. Tamamen tercih. Benim için hiç fark etmez. Sonra da şu içindeki beyaz kısımları ve çekirdekleri alacağız. Bak Ayşe abla.
Ben şimdi merak etmez miyim?
Ha?
Ederim.
Merak et işte bildiğin karnıyarık gibi yapıyorum. Böyle Ayşe ablacığım. Sonra da içini doldurma kısmı. Bol bol dolduralım ki
Ay.
hatta burada kalanlar var ya, burada kalanları ben şimdi yiyeceğim çekim arasında. Vermeyeceğim onu kimseye. Bunu şimdilik dolaba kaldırıyorum. Bence çok güzel oldu.